Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Alperen kankamla FIFA Mobile oynuyoruz ama arkadaşlar Alperen e, kankim e, şu an kapaklıda. <clears throat> Şu an yani yanında yok. Ona bir video çekelim dedim. Bunu hemen yayınlayacağım YouTube arkadaşlar. Görün bak şimdi nasıl gol atacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar yalan yok vallahi ben gol atacağım buna. Şu an şeyim biraz hevesliyim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugün bir dört beş tane video geldi harbi. Bir dakika lan, benim suyum nerede? Arkadaşlar. Şu an bilgisayar masasında çekiyorum videoyu. Bak şimdi Galatasaray versus Beşiktaş. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu an saat kaç? yirmi iki yirmi. Buçuk. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, Alperen'le bir dahaki videomuzda ne gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi biz futbol oyunu çekiyoruz. Ulan ya. İnşallah atmazlar. Rezil olmayız ama. Oğlum biz kartal aşkıyla büyüdük. Kartal aşkıyla öleceğiz amına koyayım. Hadi lan alsana topu. Şimdi bak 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 bak. Gol! Haaland gol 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 gol. İlk dokuzuncu dakika mı lan? Bir dakika bir dakika. Bir dakika, kaçıncı dakika arkadaşlar? Bakmak istiyorum. dokuzuncu dakikada bir golünü soktuk. Hadi bakalım. Gol. Şimdi kim bilir nasıl kızmıştır Alperen ya. Gol atıyorum ya. Bu maçı ben dört sıfır dört şey bitiririm galiba. Otoya aldığı da zaten belli olacak arkadaşlar. Hadi hadi.
Gol. Vinicius. Emoji yaptı. Bir dakika bir dakika. Hemen emoji yapayım. Şu an emoji yaptım ben onu. Salıyorum lan. Bak şimdi otoya aldı. İyi izle. Otoya aldı arkadaşlar. Yalan yok. Otoya aldı. Bak şimdi bir dakika. Lan da bir emoji bıraktı ama. Hadi ona saldım bu golü. Bir gol de ona saldım arkadaşlar. Ne oldu? Devre arası. Bir dakika arkadaşlar. Lan hadi be lütfen. Koş koş koş, Allah Allah aşkına. Allah aşkına lütfen ya. Hadi be. Lan. Haaland'la Ronaldinho değişti mi ya? <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Oh be, kurtardı. Şimdi gol gelir mi abicim? <laughs> Gelir bence. Nereye atacak ki? Oraya mı attı? Hadi hadi, ay çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi yer attı şu an. Çok iyi yer attı, çok iyi yer attı. Gol Ronaldinho. Gol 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 gol. Böyle bir gol görülmedi. Şu an arkadaşlar çok iyi yer atmadım sence? Çok güzel bir yer attı. Bitti mi? Bitti. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadarlıktı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.